Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizlere bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu bunlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde bu gelişmelere göz atalım. Arjantin Bitcoin'e çok sıcak bakan Javier Milei'yi Cumhurbaşkanı seçti. Bu kararla birlikte Bitcoin'in olumlu bir şekilde etkilenmesi bekleniyor ve yakında resmi para birimi ilan edilme ihtimalinin de bulunduğu gelen bilgiler arasında yer alıyor. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu geçtiğimiz günlerde Kraken isimli kripto para borsasına bir dava açtı. Bu davayla birlikte on bir adet kripto para da menkul kıymet olarak nitelendirildi. Bu hafta içerisinde son derece büyük bir gelişme yaşandı ve Binance C E O'su görevinden istifa etti. Bitcoin ve kripto para denince akla gelen ilk isimlerden biri olan Changpeng Zhao görevini bıraktı. Changpeng Zhao'nun koltuğu bırakmasının ardından bu sektörde otuz yıllık bir tecrübesi bulunan Richard Teng bu koltuğa oturdu. Az önce yine bahsettim. Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kripto paralara ve kripto para borsalarına son derece zorlu günler yaşatıyor. Bu zorluklar arasında Bittrex Global isimli kripto para borsası da faaliyetlerini sonlandıracağını açıkladı. Airdrop ile gündeme gelen Blur, Binance isimli kripto para borsasında listelendi. Yüz binlerce kişiyi mağdur eden ve milyarlarca dolarlık bir zarara sebep olan Luna'nın C E O'su Do Kwon Karadağ'da tutuklanmıştı. Geçtiğimiz günlerde mahkemeye çıkarılan Do Kwon'un A B D'ye teslim edilmesi kararlaştırıldı. Do Kwon'un yakında Amerika'ya teslim edilmesi bekleniyor. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadardı. Umarım bu anlattıklarımız sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza süper teşekkür ve katıl özelliklerini kullanarak da destek olabilirsiniz. Bunun yanı sıra son olarak da YouTube kanalımıza göz atmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü teknoloji alanında da içerikler üretiyoruz ve incelemeler üretiyoruz. Bunlara da lütfen göz atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.